Bir İranlı kimyasal saldırı planladığı gerekçesiyle Almanya'da gözaltına alındı. İhbar yabancı istihbarat biriminden geldi. Terörle mücadele ekipleri zanlının evine şafak baskını yaptı. Yapılan aramada evde zehirli maddeler bulundu. Polis zanlının siyanür ve risin kullanarak saldırı gerçekleştirmeyi planladığını ifade etti. Bu maddelerle kimyasal silah yapılabileceği belirtiliyor. Baskında bir kişi daha tutuklandı. Soruşturma sürüyor. Almanya'da devleti tehlikeye atan ciddi şiddet eylemi suçlamasıyla altı ay ila on yıl hapis cezası verilebiliyor. İran'la devam edelim. İran'da hükümet karşıtı protestolar sırasında güvenlik güçlerinden bir kişiyi öldürmekle suçlanan bu iki eylemci idam edildi. İnfaz edilen protestocuların sayısı dörde yükselmiş oldu.
İran, uluslararası toplumdan gelen tepkilere rağmen iki protestocuyu daha idam etti.
که افتاده بود.
yirmi iki yaşındaki Muhammed Mehdi Karami ve otuz dokuz yaşındaki Seyit Muhammed Hüseyni, Tahran'daki protestolar sırasında bir Besiç milisini öldürmekle suçlanıyordu.
هفت ساله از حاشیه کم
Karami ve Hüseyni seçtikleri avukatlara erişimleri olmadan yargılandı. Allah'a karşı savaş açmaktan idam cezasına çarptırıldılar. İnfazları gerçekleşene kadar hapishanede geçirdikleri süre boyunca işkence gördüler. Hüseyni'yi temsil etmesine izin verilen avukat on sekiz Aralık'ta yaptığı paylaşımda müvekkilinin elleri ve ayakları bağlı şekilde dövüldüğünü, üzerinde şok tabancası kullanıldığını, başından aldığı darbelerle bir süre bilincini kaybettiğini yazmıştı. Karami'nin ailesi ise idam öncesi oğullarını görmelerine izin verilmediğini açıkladı. yirmi iki yaşındaki genç kendisine avukat seçme hakkı verilmediği için açlık grevindeydi.
عجمیان در ماجرای.
Her iki protestocu da Aralık ayında idam cezasına çarptırıldıktan sonra işkence altında itirafa zorlandıklarını söyleyerek temyize başvurmuştu ancak İran Yüksek Mahkemesi üç Ocak'ta idam kararlarını onadı. Uluslararası Af Örgütü, hukuki sürecin aceleye getirildiğini ve adil olmadığını söyledi. Avrupa Birliği de tepkili. Avrupa Parlamentosu Başkanı Roberta Metsola, göstericilere verilen desteğin artırılmasını istedi. Tahran yönetiminin protestoculara verdiği tepkinin şiddetle kınanması için çağrı yaptı. Hollanda idam kararlarının hızla infazına ilişkin kaygılarını iletmek üzere İran'ın Lahey Büyükelçisini Dışişleri Bakanlığı'na çağırma kararı aldı. Aralarında Cate Blanchett, Jason Momoa ve Samuel L. Jackson gibi Hollywood yıldızlarının olduğu isimlerse bir video yayınlayarak tepkilerini gösterdi. Oyuncular, İran'daki idamları durdurun yazısıyla birlikte poz verdi.
İran'da idam edilen protestocuların sayısı dörde çıktı. Uluslararası Af Örgütü en az yirmi altı kişinin idamla yargılandığını söylüyor. Gösterilerin başladığı on altı Eylül'den bu yana en az beş yüz on altı eylemci öldürüldü. Tutuklanan veya gözaltına alınanların sayısı ise yirmi bine yaklaştı.
Azadi!